Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Altus AL 10123 D model çamaşır makinesinde çocuk kilidini aktif hale ve deaktif hale getirmeyi göstereceğim. Programlar arasında çocukların değişiklik yapmasını önlemek için ekstra hızlı düğmesini 3 saniye basılı tutmanız yeterlidir. Şu an çocuk kilidi aktif. Herhangi bir şekilde programlar arasında bir değişiklik meydana gelmiyor. Çocuk kilidini tekrar deaktif hale getirmek istediğinizde tekrar ekstra hızlı düğmesini 3 saniye basılı tutmanız yeterlidir. Çocuk kilidi şu an kapalı. Program değişikliği gerçekleştiğinde değişiklik yansımış oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizler de deneyimlerinizi yine yorumlar kısmına yazarsanız benim ve diğer kullanıcıların bunlardan istifade etmesini sağlayabilirsiniz.